Bakugan Brawl, standing tall, we're the awesome ones. Powers in our hand, take a stand, saving everyone. Bakugan Brawl, it's a big brawl. Bakugan Brawl is for it all. Bakugan, Battle Planet.
Komplo aygıtı.
Pekala, başlıyoruz.
İşte şimdi geliyor.
Ve kestik.
Ha?
Hadi bunu baştan yapalım, tamam mı? Karşı açıdan da bir çekim yapalım.
Bir saniye bekle Lia.
Öylece bitiremezsin. Daha yeni başladı.
Ama dönüşüm çekimlerinin sıralı olduğundan emin olmalıyız. Uygun mudur Şun?
Yardım etmek isterim ama bütün bu curcunaya alışık değilim. Konsantre olamazsam çekirdek hücrenin gücünü çekmem zorlaşıyor çocuklar.
Anladım. Öyleyse devam et ve tüm dönüşüm sürecini yap ama bunu 7 kez yapmalısın. Böylece istediğimiz açıları yakalarım.
7 kez mi?
Evet. Pekala. Hadi başlayalım.
Bu şunun için çok fazla Lia. Gel, ben sana onun yerine Denkuzo'nun 7 dönüşümünü göstereyim. Birincisi Macho Den. Sıradaki Süper Şirin'den.
Kimse bunları görmek istemiyor.
Ahem, öyleyse sana muhteşem teknoloji derslerimden birini vereyim.
Hayır, verme.
Neden?
Neden?
Dönüşüm süreci hakkında bilgi istiyorum. Bugün bu yüzden burada değil miyiz?
Evet ama bu konuda paniklememiz gerekmez değil mi?
Kesinlikle. Yani eminim er ya da geç hallederiz. <laughs>
Hayır, bekleyemeyiz. Her şeyi kaydedeceğim ve bunu nasıl yapacağımı öğreneceğim.
Evet, şimdi dış turizminin bu popüler noktasına göz atalım. Ailenin her çok eğlenceli.
Annemin her zaman harika bir enerjisi var.
Hatta 5 diş doktorundan 4'ü burayı ağız hijyeni fanatikleri için bir numaralı tatil yeri yapmayı öneriyor.
Öyle değil mi baba?
Ben geldim. Aa, Plakül hakkındaki hikayem nasıl buldun?
<laughs> Eve hoş geldin anne. Pegatrix, soru şu. Çekirdek hücrenin gücünü nasıl çekebiliriz?
Hiçbir fikrim yok Lia.
Bekle. Hadi baştan izleyelim. Galiba şurada şunun eli parıldıyor.
Lia, bu videoyu çok fazla izliyorsun. Kendi dönüşüm yöntemimizi bulmamız gerekiyor, tamam mı?
Hayır, çözümü bu videoda. Bunu izleyerek bu işi başarabileceğimizi biliyorum.
Ah, ben artık yatağa geçiyorum. İyi geceler.
Hı?
Evet, işte böyle Lia. Harika gidiyorsun.
Bisikleti sevmiyorum. Bunu yapamıyorum. Bisiklet çok zor.
Kaldır başını Lia. Yeniden dene. Bunu başarabilirsin.
Ama bunu yapamıyorum.
Evet, yapıyorsun. Bunu başaracaksın Lia.
Evet baba, haklısın. Bunu başarabilirim.
Başarabilirsin Lia. Yeniden dene.
Tamam. Sadece denemeye devam etmeliyim.
Bir kez daha. Bak işte böyle. Pilorus gibi yap. Dönüş. Şaka mı bu? Mola almam lazım. Sıvı zamanı. Bu video dönüşüm numarasını öğrenmem için yetersiz. Çünkü muhtemelen Lia bu kadarını görmemizi istiyor. Hey, buldum. Gidip çektiği videonun tamamını alalım. Jenkins!
Hı?
Bu işi hallet.
Hey Lia, başlıyoruz.
Bekleyin çocuklar. Aa, burada değil. Kameramı unutmuşum.
Hadi Lia, burada yaşlanıyoruz.
Affedersin, gidip hemen getireyim. O kadar şey arasında kameramı unutmak hiç benlik bir şey değil. Bugün benim neyim var böyle? Aa, bu da nedir? Ha?
Soyulduk mu?
Gitmişler. Taşınabilir belleklerin hepsi gitmiş. Olamaz.
Bunu kim yapabilir Lia?
Right.
<laughs> Sadece dönüşüm görüntülerini saklayalım. Geri kalanını yok edebiliriz.
Evet, Bayan Wright.
<laughs> Dönüşümün gizemini öğrenmeme sadece saniyeler kaldı.
Right. Videolarımı hemen geri ver.
Lia, uğrayacağını tahmin etmiştim. Biraz çay ister misin?
Ciddi ol. Taşınabilir belleklerimi geri ver. Ha? Hey, ne yapıyorsunuz? Hayır, bu gerçek olamaz.
Tanrım, gerçekten çok sıkıcı videolarım varmış ama merak etme, senin için hepsinden kurtuldum. Ama dönüşüme dair daha fazla videom vardır değil mi tatlım? Bana onları göster.
Şimdi görürsün. Drone yüksel! Oh! Bakugan savaş!
Gerçekten çok sinir bozucu bir kızsın. Pekala, tamam. Bakugan, savaş!
Sana göstereceğim.
Hipno, ışık! Hah, bu çok kolaydı.
Tortion! Mega yumruk!
Oo, o sadece öfkeli bir gorilmiş. Maxator, Panxor!
Tortion acele et!
Lia, öfkenin seni kör etmesine izin verirsen düzgün bir savaş ortaya koyamazsın.
Umrumda değil. Onu asla affedemem.
Aa, hayır, anlaşılan sen de öfkeli bir gorilsin tatlım.
Sakin ol Lia. Her zaman yeni videolar çekebilirsin.
Hayır, çekemem. O videolar benim en değerli hazinemdi. Değerli bütün anılarımı saklıyordu. Onları ne zaman izlesem yeniden onunla olabiliyordum. Var olmasa bile babamı görmemi sağlıyorlardı. Ve şimdi onu bir daha asla göremeyeceğim.
Lia. Anlıyorum. Öfkelenmene şaşırmamalı. Ama biliyorsun. Babanla olan değerli anılar her zaman senin içinde yaşayacak. Lütfen kaldır başını. Videoların olmasa bile baban seninle olacak Lia.
Kaldır başını Lia. Yeniden dene, başarabilirsin.
Ama yapamıyorum.
Başaracaksın Lia. Bunu biliyorum.
Onu gördüm zihnimde, babamı. Babam gülümsüyordu.
Güzel.
Benim değerli anılarım her zaman benimleydi. Ve şimdi bunu bildiğim için bunu sorun etmeyeceğim. Ha? Oh!
Ne?
Pegatrix!
Oldu.
Haos dönüşüm! Hiper Pegatrix!
Olamaz. Bu olamaz.
Demek dönüşüm buymuş.
Bu gerçek dönüşüm değil, hile yapıyorsun. Maxator!
Pegatrix, gelen var. Tamamdır. Pegatrix matkabı.
Seni kaba şey.
Gordion. Çok üzgünüm. Daha serin kanlı olmalıydım.
Bunun için endişelenme. Eski haline geri dönmene sevindim.
Pegatrix, çok teşekkür ederim.
Ortaklar bunun içindir Lia.
Ne? Bize Pegatrix'in de mi dönüştüğünü söylüyorsun yani?
Kamerayı aldın mı? Bize gösterebilir misin?
Çok üzgünüm ama kaydedemedim.
Ne? Sen ciddi misin?
Biliyor musunuz? Bence bugünlerde videolara fazla bel bağladınız.
Lia?
Bana video hastalığına çözüm bulduğunu söyleme sakın.
Tam olarak değil.
Dur bir dakika, yine mi film çekeceksin?
Elbette çekeceğim. Video her şey demek değil ama film çekmeye son verecek de değilim. Yani hadi bugün harika görüntüler çekelim.
Kötü aktörler.
Pegatrix'in dönüşüm anı çok harikaydı.
Şüphesiz.
Yani o inanılmaz güçlü, tatlı ve muhteşemdi ve çok dramatikti. Aa!
Şüphesiz.
Hey Dan, Lia Bakugan'ın dönüşmesinden büyük heyecan duyuyor ha? Bu arada Drago nasıl gidiyor? Labirentteki o günden sonra dönüştü mü? Yani umut yok mu?
Ne? Hayır, onda mı? Hayır, yani bilirsin dönüşebilir. Bugüne kadar çok kez dönüştü.
Öyle mi?
Ben sürpriz yapmak istedim. Bu yüzden bu ana kadar da sakladım.
Bana şaka yapıyorsun değil mi?
Evet, hayır, bu doğru.
Sen ciddi misin Dan?
Kesinlikle. Size Drago'nun dönüşmüş formunu göstereyim. Drago, hemen Hiper Drago'ya dönüş. Vay canına Drago, bu çok korkutucuydu. Evet, Hiper Drago hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok etkileyici, öyle değil mi?
Aa, pekala.
Ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Bu video muhteşemdi. Hiç bu kadar komik bir şey görmemiştim.
Hadi bu defa onları gerçek olduğuna inandıralım, tamam mı Drago?
Gerçekten yenisini mi çekmek istiyorsun?
Drago, lütfen bu defa daha gerçekçi ve havalı ol, tamam mı? Etrafta uç ve alev girdabını kullan. Drago, hala ne bekliyorsun? Onlar gelmeden önce bu işi halletmeliyiz.
Bunu daha fazla yapmak istemiyorum.
Hı?
Sahte video çekip arkadaşlarımızı kandırmak istemiyorum. Onlara gerçeği söylemeliyiz. Ben dönüşemiyorum.
Ne? Onlara şimdi söyleyemem. Yap şunu, daha iyisini yap. Yoksa onlar bize yine gülecekler.
Eklediğin o tuhaf şeyler yüzünden bize güldülerden.
Hayır, sen yeterince yoğunlaşmadığın için oldu.
Bu senin suçundu.
Hayır, senin suçundu.
Ya, şimdi de tartışıyorlar.
Odaklanabilseydim bunlar olmayacaktı.
Drago haklı gerçi. Bu Den'in hatasıydı. O tuhaf videoyu tamamen o yönetti.
Herkese merhaba.
Ha? Bu sensin.
Duran Dane.
Ya beni hatırlıyorsunuz. Etkilendim.
Seni nasıl unutabiliriz? Bizi o malikaneye hapsetmiştin.
Ve en son dışarı çıktığımızda herkes gitmişti.
Bunun için özür dilerim. Bunu yaptım çünkü verdikleri senaryoya uyuyordum.
Ha? Senaryo mu?
Evet, beni sizi o bodruma çağırmam için tuttular. Oradaki herkesin bir rolü vardı.
Rol mü yapıyorlardı?
Tamam, yani bu yüzden mi bugün farklı konuşuyorsun?
Evet, şu anda gerçek halimle karşınızdayım.
O öyle mi? Peki seni kim tuttu? Ey Enimiz mi yaptı?
Oyunculuk ajansıma sormanız gerekiyor. Bana bütün işlerimi onlar veriyorlar.
Ha. Yani buraya bunu bize söylemek için mi geldin?
Hayır, aslında sizden bir iyilik isteyecektim. Tabii sakıncası yoksa.
Aa.
Bilirsiniz benim iş yerim sahnedir. Bildiğiniz üzere ben profesyonel bir oyuncuyum.
1000 farklı rol oynama yeteneğine sahip bir aktör. Sadece kendi olağanüstü görüntüsünün gölge yapabileceği bir yetenek. Onun adı Duran Dane.
Hayalim ünlü bir aktör olarak çok başarılı olabilmek ve bunun ilk adımı da birçok insanın beni tanıması olacak. Sizin videonuz dünyanın ilgisini fırtına hızıyla çekti. Dönüşmüş bir Bakugan'la birlikte oynarsam video görüntülenmelerim tavan yapar.
Burada tam olarak neyi kastediyorsun?
Dönüşmüş bir Bakugan'la savaşmak istediğimi söylüyorum lütfen. Yardım edin bana.
Ha, neden dostumuza yardım etmiyorsun Den?
Bekle, ne?
Drago dönüşebiliyor, haksız mıyım? Yani sen doğru kişisin.
Bence Shun veya Lia ya da herhangi biri daha iyi olur. Yani başka birinin aşağılanma şansına engel olmak istemem.
Şuna bak, gerçekten ödü koptu.
Pardon, savaşma. Savaş demek istemiştim, affedersin.
Eminim Drago aslında dönüşemiyor. Ha, bu durumda... Ne? Drago da dönüşebiliyor mu? Vay canına, dönüşmüş Drago ile çalışmak tarihte görülmüş en büyük yardım olur. Lütfen benimle savaşır mısın?
Savaşma.
Lütfen, sana yalvarıyorum, bu harika olacak.
Tamam.
Aksiyona hazır mısın Dan?
Hı hı.
Nobilius'u prova ettiğimiz gibi yapacağız, tamam mı?
Bakugan savaş!
Bakugan savaş!
Bekle bir saniye. Sadece bu şekilde savaşacaksın ha? Drago normal halde siz dönüşmeyecek misiniz?
Ha, Hiper Drago çok güçlüdür. Savaş çok kısa sürede sonuçlanır. Bu yüzden önce normal savaşıp ilerleyeceğini görmek istedim. Hepsi bu.
Seni anladım. Önce bütün gücümüzle savaşmaya çalışmamıza izin vereceksin. Sen harika bir yardımcı oyuncusun, söylemem gerek.
<laughs> Evet, aynen öyle. Yani başta Drago en sert haliyle savaşmaya çalışmayacak.
Evet, tabii.
Affedersin.
Eğer savaşacaksam her şeyimi ortaya koyarım.
Yani sana söylediğim şeyi yapmayacak mısın?
Yeterince yoğunlaşmadığımı söyleyen sendin Den. Yani sana yanıldığını kanıtlayacağım. Neden kaçıyorsun? Benimle geçen seferki gibi savaş.
Lütfen bana bunu yaptırma. Hepsi oyundan ibaretti. Ben aslında savaştan korkarım. Bu konuda iyi değilim.
Ne?
Duren, korkuyorum.
Derhal kendine gel. Yüce Drago bizimle savaşmayı kabul etti.
Bu çok üzgün bir Bakugan.
Buna pek de savaş denemez.
Üzgünüm Dan. Bunu yapmaya devam edebileceğimizi sanmıyorum.
Ha? Öyle mi? Bu savaşın bittiği anlamına mı geliyor?
Evet, yani devam et ve Hiper Drago'nun gösterişli bir hamlesiyle işimizi bitir.
Ha?
Süper Drago'nun görünmesi bu videoları hak ettikleri izlenme oranına taşıyacak. Kaybetmeyi sevmem ama bu görüntüler sayesinde toplumda adımın duyulması benim için iyi olacaktır. Yani hadi dönüşünden.
Bunu yapmayacak mısın Den? Tabii yapabiliyorsan.
Ha? İyi. Sana göstereceğim.
Şimdi Nobilius, Pirus lazeri. Şimdi pençe darbesi.
Drago!
<laughs> Uzun zamandır böyle bir çıkış yakalamayı bekliyordum.
Ha?
Dragon'un dönüşemediğini biliyorum. Bunun böyle olduğunu hemen anladım.
Ne?
Madem dönüşemiyorsun, bu savaşı kazanma ihtimalimiz var demektir. O gardını düşürmen için bu kadar korkmuş gibi davrandı.
Ben savaşta kötüyümdür. Ha, bu büyük bir yalandır. Rakiplerimi toz haline getirmeyi her şeyden fazla severim ben.
Senin sayende Dan, Drago'yu ezerken bir videom olacak. Bununla beraber bir gecede süperstar bir aktör ve usta bir savaşçı olarak sansasyon yaratacağım. <laughs>
En başından beri bizi kandırıyormuş.
Ne ucuz bir numara.
Hepsi ben numara yaptığım için oldu. Drago!
Ve şimdi final. Nobilius ekstra büyük Pirus lazeriyle bitir onların işini.
Drago!
Zafer bizimdir. <laughs>
Ah, evet.
Drago!
Sen o Baku çekirdeğiyle çok fazla oyalandın. Onları gerçekten daha erken fırlatmalıydın.
Ne?
Tabii özellikle kaybetmemiz için yapmadıysan.
Asla. Onları yeneceğiz hemen şimdi. Tamam, hadi şu adamı birlikte yenelim.
Evet.
Nobilios, bitir işlerini.
Drago, alev dalgası.
Tamamdır.
Aa!
Çok üzgünüm Drago. Bunların hepsi yalanlarım yüzünden oldu.
Sorun değil. Yine de savaşı kazandık. Sen ve ben. Biz harika bir ekibiz.
Heh, yerinizde olsam bu kadar sevinmezdim. Sizin hiçbir şeyden haberiniz yok.
Sen hala burada mısın?
Tabii ki buradayım. Benton Desk'le çok sıkı fıkı olduğunuzu duydum. Bu doğru mu acaba çocuklar?
Evet, ne olmuş?
Çünkü sizi o bodruma kapatmam için beni tutan kişi dostunuz Benton'dı.
Ne?
<laughs> Yüz ifadeniz bir harika. Görüşürüz. Yerinizde olmak istemezdim. Oh.
Bunu yapması için onu Benton mı tutmuş?
Ama bizi böyle kandırması için ne gibi bir sebep olabilir ki?
Benton.
Daha